Merhaba arkadaşlar, bugün size Mi Akıllı Hava Fritözünü tanıtmak istiyorum. Ee, ürün kendi kutusunda gayet korunaklı bir şekilde gönderildi. Kutudan fritözün kendisi, kullanma kılavuzu ve garanti belgesi çıktı. Ürünün dış özelliklerinden bahsedelim. Ürünün boyutunu merak edenler için söylüyorum. Ben almadan önce çok araştırmıştım acaba ne kadar diye. Ürünün boyutu yaklaşık otuz santim. Burası genişliği de yaklaşık yirmi beş santim. Muhtemelen derinliği de yirmi beş santimdir. Yani karşılaştırma yapacak olursak bu büyük bir kavanoz. Büyük bir kavanozu yanına getirdiğimde üst üste iki tane kavanoz koyarsam boyutu o kadar oluyor. Ürünün genel özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Ürünün üst tarafında hava çıkışı dediğimiz bölüm bulunmakta. Hava fritözünün kendisi burası. Şurada bir açma kapatma tuşumuz var. Bu dokunmatik. Burada kontrol düğmemiz var. Ekranın kendisi şurası. Burada bir sepetimiz var. Sepetin içerisinde kendisine ait bir ızgara var. Bunu istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. İstemezseniz kullanmanıza gerek yok. Bir de sepetin içerisinde kızartma tepsisi mevcut. Kızartma tepsisinin kenarlarında silikon kauçuklar var. Bu kauçuklar yüksek ısıya dayanıklı olarak yemeğe uygun malzemelerden üretilmiş. Özellikle bunların yapılmasının sebebi bu tepsinin, e, tepsinin, e, tam oturması, yani bu kızartma tepsisinin içerisinde tam oturmasını sağlamak ve bir de bunu çıkartırken tepsinin çizilmesini önlemek gibi. Kapağı tekrardan takmak için şuraya hafifçe bastırıp, bu sizin elinize ayarına kalmış, hafifçe bastırıp itiyoruz. Bundan çok zor diye, e, yorumlar yapanlar olmuş. Bence çok zor değil. Püf noktası var. Dediğim gibi şuraya bastırıp hafifçe çıkarmak, bir de buraya bastırıp hafifçe itmek. Aslında çok zor değil bu tepsinin oturması. Burasında ısı dağılım deliği var. Burada hava çıkışı. Cihaz çalışırken hava girişinin ve hava çıkışının kapalı olmaması gerekir. O yüzden cihazın üzerinde veya cihazın arkasında herhangi bir şey olmamalı. Cihazı fişimize takalım. Bu şekilde gönderildi. Prizleri herhalde sulardan falan korumak için ben bunu sürekli kullanacağımı düşünüyorum. Tezgahın üstünde sonuçta ıslanmasını istemiyorum. Evet. Fritözümüzü fişe taktık. Kullanımına geçelim. Fritözü başlatmak için, açmak için şuraya basıyorum. Ekran açıldı. Burasında manuel yazıyor. Ayrıca şurada bir Wi-Fi işareti var. Ee, burada Wi-Fi'ye bağlanmaya çalıştığını gösteriyor.
Cihazı çalıştırdınız veya içine herhangi bir şey koymadınız. Cihaz açıldıktan yirmi dakika içinde eğer herhangi bir işlem yapılmazsa cihaz otomatik olarak kapatılıyor. Kapatmak için de tekrardan buna basıyorsunuz. Ben Wi-Fi yapılandırmayı yapmıştım. Buradan pişirme seçenekleri ayarlanıyor manuel menüden veya kontrol düğmesini çevirerek hangi işlemi yapacaksanız onu yapabilirsiniz. Mesela burada patates kızartması yazıyor. Şöyle yaklaştırmak istiyorum. Tavuk, balık, biftek, karides, sebze, kek, kuru meyveler. Bu şekilde. Cihazın diğer özelliklerinden bir tanesi de cihaz size İngilizce geliyor. Bu yüzden e, yabancı dil, cihaz size yabancı dilde geliyor. Ayarlara gelip Settings, ayarlara gelip kontrol düğmesine basıyoruz. Dili seçiyoruz. Şu an benimkisi Türkçe. Buradan istediğinize gelebilirsiniz. Türkçeyi seçtik. Tekrardan kontrol düğmesine bastım ve cihaz artık Türkçe'ye ayarlanmış durumda. Pişirmeyi nasıl yapacağız? Yiyeceklerimizi hazırladık. Sepetimizi çıkartıyoruz. Bu haznenin içine yerleştiriyoruz. Eğer fazlaysa, mesela tavuk gibi yiyecekler varsa veya et gibi, biftek gibi üzerine yerleştiriyoruz. Sepetimizi tamamen oturtturduktan sonra, yerleştirdikten sonra açmak için güç düğmesine basıyoruz ve kontrol düğmesini çevirerek, burada kontrol düğmesini çevirerek ne yapacaksak onu seçiyoruz. Burayı yakınlaştırmak istiyorum. Görün. Balık, biftek, karides, sebze, kek, kuru meyveler. Daha sonra buradan az önceki geldiğimiz gibi program ayarlara geliyor. Geri gidelim. Kek, sebze. Diyelim ki tavuk yapacağız. Tavuğu seçiyoruz. Üstüne basıyoruz. Tek kat, çift kat diyor. Az önceki şey. Eğer tek koyduysanız tek katı, çift koyduysanız yuvarlağı çevirerek, kontrol düğmesini çevirerek çift kata geliyorsunuz. Diyelim ki tek kat koyduk. Ortasına basıyoruz ve çalışmaya başlıyor. Bu kendisi ayarlıyor. Kullanma kılavuzunda tavuk için belirtilen bir sıcaklık var ve belirli bir dakika var. Ona göre kendisi ayarlıyor. Bu şekilde çalışmaya başlıyor. Eğer pişirme süresini biz kendimiz manuel ayarlamak istiyorsak manuel moda geliyoruz. Kontrol düğmesine basıyoruz. Sıcaklık yüz seksen derece, yüz seksen beş, yüz doksan. Buradan ayarlamaya çalışıyoruz. Ben yüz seksen ayarlayayım. Sonra süre geliyor. Süreyi ayarlayabiliyorsunuz. Kontrol düğmesini çevirerek ayarladık diyelim ki on dakika basıyoruz ve tekrardan çalışmaya başlıyor. Bu şekilde.
Durdurmak için basıyorum. Durmuş oluyor. Duraklatıldı. Devam etmek için tekrardan basıyorum ve devam ediyor. Sesini de görüyorsunuz bu şekilde. Çok fazla değil, hafif bir seviyelik aspiratör sesinde diyebiliriz. Eğer manuel ayarladınız ama seçim yapmadınız, cihaz beş saniye sonra orijinal zaman ve sıcaklıkta pişirmeye devam ediyor. Pişirme sırasında bazı malzemelerin ters çevrilmesi gerekiyor. Bu durumda size uyarı geliyor. Zaten sekiz dakikadan daha uzun programlarda size uyarı geliyor. Yemeği sallayın diye. Bu şekilde sepeti dışarı çıkartıyorsunuz. Bu durumda bunu bu şekilde sallayabilirsiniz. İçinde şu an ızgarası var ve sıcak, dokunmak istemiyorum. Veya ızgarası olmadığını düşünelim. Veya maşa var. Onunla çevirebilirsiniz. Ya da bunun gibi silikon kaşıklarla bu işlemi yapabilirsiniz. Son olarak diyelim ki yemeği durdurmamız gerekiyor. İşlemi durdurmamız gerekiyor. Bu durumda duraklata basmıştık biz zaten. Durdurmak için de kontrol düğmesini sıfır beş saniye, yarım saniye basılı tutuyorum. Burada seçenek geliyor. İptal, evet, hayır. Evet, hayır. Siz evet'i tıklarsanız eğer pişirme iptal edilmiş oluyor. Cihazın temizliğini nasıl yapıyoruz? Pişirme işlemi bittikten sonra çıkartıyoruz. Birazcık soğumasını bekleyelim. Izgarasını, kızartma tepsisini ve bu sepetin tamamını bulaşık makinesine yerleştirebilirsiniz. Veya dilerseniz yumuşak bir süngerle de hepsini kendiniz yıkayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.